Yolculuklarımıza ortak olan herkese selamlar. Bu videomuzda ilk bakışta ürkütücü görünen ama o muhteşem insan dostu köpekleriyle ünlü Sivas'ın Kangal ilçesinden sesleniyoruz. Farklı bir bakış açısı ile Kangal'ı tanımaya hazır mısınız? Sivas'tan ayrıldıktan sonra bize yol boyunca mesaj atan, kendisi de bir motosiklet tutkunu olan sıkı takipçimiz Şahin Temel'le Kangal girişinde buluştuk. Burada ilk planımız doktor balıklara muayene olmak. Şahin Temel'i takip ediyoruz. Takibe takip candır.
Burası başka bir dünya. Anadolu bir başka bir dünya.
Gerçekten öyle.
O taraf hakikaten diyorum.
Gerçekten öyle. Biz gelirken böyle etrafa böyle aşkla baka baka geldik. Acayip güzel manzaralar falan böyle.
Ufku geniş insanlar onu görür.
Çok güzel yerler var. Yani evet, öbür taraf sahil taraflarının güzelliği başka ama bu tarafta başka bir güzel yani.
Değişik bir atmosferi var.
Aynen öyle.
Mesela şuradan e, çeti, e, şey var. Hekimhan'a geçtiğin zaman tamamen doğa değişiyor, insanları da değişiyor.
Değişiyor.
Size bir güveç yapsaydım.
<laughs> Allah razı olsun. Vallahi sağ ol.
Vallahi böyle Anadolu'nunki gerçektir. Öyle böyle böyle yok.
Doğru söylüyorsun.
Şimdi bunu bakım yapıyorum.
Bu kaç model abi ya?
Bu
Dö şeyin ha.
elli iki model dediler.
Kamyon markası değil miydi bu dev?
De, evet, David kamyon marka.
Motor da imal ediliyor da.
Bunların çeşitli böyle su motorları, iç motorları var.
Kangal merkezden on beş yirmi kilometre mesafede Balıklı Kaplıca. Yolda bir o kadar keyifli.
Melike Hanım e, havuzları bir gezdirsin. Bura neye hizmet ediyor bir anlatsın.
Tamam, süper. An- Evet, çok güzel olur.
Ondan sonra da bir de birer deneyim yaşayın. Havuzlara, deriye e, yaşatalım.
Hı hı.
E, ona göre bir hareket edelim.
Konaklamanız için otelimiz ve pansiyonumuz var. Otel on iki ay boyunca açık. E, pansiyon sadece yaz aylarında üç ay boyunca açık oluyor.
Hı hı. Hangi hastalıklar için geliyorlar insanlar?
Sedef, e, sedef, egzama veya bunun gibi kabuklu cilt rahatsızlıkları ve romatizmal rahatsızlıkların tedavisinde etkili oluyor kaplıcamız.
Ha. Hı.
E, tamamen doğal bir tedavi oluyor. Herhangi bir ilaç kesinlikle kullanılmıyor.
Hı hı.
Balık ve suyla bir tedavi. E, yüzde yetmiş su, yüzde otuz balık şeklinde bir tedavi oluyor.
Hı.
Kaplıcanın suyunda selenyum ve silisyum var. Bu da hücre yenilenmesine etkili oluyor.
Aslında suyun da çok etkisi var o zaman. Aslında yüzde yetmiş su.
Zaten suyun, aynen suyun yüzde yetmiş su tedavi ediyor. E, suyun sıcaklığı yaz kış otuz yedi otuz sekiz derecedir. Burası dere, açık alan, karma şekilde kullanabiliyorsunuz. E, burada erkekler normal havuzumuz var. E, kışın kapalı havuzlarımız var. Sefa havuzlarımızı kullanabiliyorsunuz. Yazın buralarda işlere geçiyor.
Öyle mi?
Sağlık köyü bulduk. Bundan sonra üzüldük, yorulduk, stres yaşadık. Hemen geliyoruz buraya. Balıklar ve su bize tedavi ediyor.
Neredeyiz? Sivas'ın Kangal ilçesinde Balıklı Kaplıca'dayız. Yanımızda Mehmet abi var. Buranın e, tüm işletmesiyle sorumlu.
Evet.
E, beklediğimizin çok üstünde bir yer çıktı. Yani çok temiz, e, çok başarılı organize edilmiş. Mü- mükemmel kamp im- imkanı da var. E, kampçı ve motorcu dostlara duyurulur. E, hem bu tarafa sürüp sürüp hem de burada çok güzel kamp yapabilirsiniz. Ortam şahane. Şu anda e, balıklar ayağımıza masaj yapıyor. Biraz böyle gıdıklanıyor durumumuz var. E, ama ben istedim ki Mehmet abi burayı bize biraz anlatsın. Bu balıklar nedir ne değildir, doktor balıklar diye duyduk biz.
Evet.
E, ama daha detaylı senden dinleyelim.
Öncelikle hoş geldiniz e, işletmemize.
Hoş bulduk.
E, burası bir işletmeden çok misafirlerimizi konaklattığımız bir tesis.
Gerçekten öyle.
E, Balıklı Kaplıca yüzyıllardır burada mevcut olan bir yer. İçerinde, içerisinde suyun içerisinde selenyum ve silisyum bulunuyor yüksek oranda. E, sizler de yoldan geldiniz, kampingden de bahsettiniz.
Hı hı. Hı hı.
E, yorgunluğunuzun hepsini alabilecek bir suya sahip burası. E, ayrıca da tüm dünyaya ve Türkiye'ye sedef ve egzama hastalarının tedavi merkezi olarak da geçiyor. E, şu an ayaklarınızı koyduğunuz suyun içerisindeki balıklara gelecek olacak olursak bunlar doktor fiş veya doktor balık olarak geçiyor.
Hı hı.
E, Latince ismi gararufalar.
Hı.
Gararufalar iki çeşit, gördüğünüz gibi biri böyle e, hafif e, vuruyor, e, deri gözeneklerinizi temizliyor.
Evet.
E, bir de masaj yapıyor. Bu masajla da yol yorgunluğunuzu, bütün kan dolaşımınızı dengeye alıyor suyun basıncıyla birlikte.
Evet.
Tesisimiz üç yüz yatak kapasiteli, restorantımız mevcut. Ee, diğer sosyal etkinlik alanları mevcut.
Evet.
Ee, banyolarımız, özel aile banyolarımız, sekiz adet havuzumuz var, aqua parkımız var, yüzme havuzlarımız var. Onlardan ayrıca da, da tamamen orijinal olan havuzlarımız var.
Hı.
Bugün dünyada yüz yirmi beş milyon sedef hastası var. Türkiye'de de yedi yüz elli bin. Ee, burada, burası da bu hastalara hizmet veriyor aynı zamanda.
Hı.
yirmi bir gün konaklıyorlar burada. Ayrıca da sizin gibi günübirlik gelen, e, misafirlerimizi ağırlayacağımız piknik alanları olsun, kamping alanları olsun, e, yüzme havuzları olsun, normal havuzlar olsun, e, özellikle bu deremiz olsun, e, burada hizmet veriyoruz.
Evet, evet.
Yılın on iki ayı açığız. E, kamping alanlarında da her türlü hizmeti veriyoruz. E, restorandan, otelden faydalanırsınız. Ayrıca da e, çadırınızı kurabilirsiniz.
Evet, evet.
Karavanla, biz karavan gruplarına da hizmet veriyoruz. Motorcu arkadaşlar, sizin gibi motorcu arkadaşları da misafir ediyoruz. Sizleri de e, burada misafir etmekten onur gurur duyarız.
Çok teşekkür ederiz. Çok te- yani ben eee, sağ olsun abim böyle biz yoldayken, Sivas'tayken eee, birkaç defa yazıştık, görüştük, telefonlaştık.
Ben teşekkür ederim.
Görmeniz lazımdı. İyi ki de is- ısrar etmiş. Eee, çok memnun olduk geldiğimize.
Çok teşekkür ederiz bana da.
Yer çok çok hoşumuza gitti. Eee, balıklar zaten eee, ayrı bir ilginç geldi. Sadece Türkiye'den değil, yurt dışından da misafirlerin geldiğini öğrendik.
Aynen, aynen.
Nerelerden eee, buralara geliyor?
Ee, genelde bu rahatsızlık e, Rusya taraflarında, Orta Asya veya Kuzey Avrupa e, taraflarında daha çok.
Hı hı.
E, tabii diğer yerlerden de var. Mesela Afrika'da, Güney Afrika tarafında da çok bu rahatsızlık. Buralarda misafirlerimiz var. Şu an konaklayan e, Lübnan'dan misafirimiz var, Ukrayna'dan var, Rusya'dan var. E, çeşitli Orta Asya'dan, çeşitli ülkelerden, Özbekistan, Kırgızistan, bunlardan misafirlerimiz var.
Hı hı.
Türkiye'nin içinde de her yerden var. Çünkü bu rahatsızlığın tedavi durumu e, burada daha doğal.
Hı.
Neden doğal? E, hiçbir kortizon vesaire ilaç kullanılmıyor burada. Sadece nemlendirici kremler e, ekstra olarak kullanılıyor.
Hı hı.
Burada tedavi su ve balık. yirmi bir gün içerisinde e, müşterimiz buraya geliyor.
Hı hı.
Burada tedavisini doğal olarak oluyor, gidiyor. Bundan dolayı da bir abimizin e, bir katkısı vardır.
Evet.
Buraya der ki İlahi Tıp Merkezi. İlahi Tıp Merkezi olarak da geçiyor burası.
Çok güzel.
E, bu şekilde hizmet veriyoruz yabancılara.
Biz e, Kangal'ı hep köpeğiyle, kangal, kangal köpeğiyle duyduk. E, nedense atlamışız. Aslında duyuyoruz, e, görüyoruz internette, sosyal medyada vesaire bunun burada olduğunu biliyoruz ama işte birinin buradan gelip e, burayı göstermesi lazımmış demek ki ya da birinin uyarması lazımmış.
Dikkat çekmesi lazım buraya. Evet.
Örnek olarak hemşerimiz zaten bu iş, işe tanıtıma sizle beraber katkıda bulunmuş.
Sağ olsun.
Diğer hemşirelerimizin hepsi de öyledir.
Aynen öyle.
Ee, burası daha e, Sivas özellikle e, biraz bu konularda geri kalmış durumda. Buralar bir e, buranın kültür ve turizm merkezi sayılmasını e, sebep olacak inşallah.
Gerçekten öyle. Biz e, Sivas'a gittiğimizde Sivas'ta da çok gezilecek yer var. Ama Sivas'tan buraya motosiklet sürmeye başladığımızda e, motorcular iyi anlayacaklar beni, özellikle motosiklet kullananlar. Hani keyifle gazlayacağınız virajlar, e, etrafı izlerken e, böyle e, mest olacaksınız. Çok güzel yollar var. Bundan sonra da öyleymiş Mehmet abiden duyduğuma göre. Hani biz hep söylüyoruz ki önce Türkiye'yi keşfet. E, gerçekten önce Türkiye'yi keşfet. Ülkemizde çok güzel yerler var. Yani çok güzel yerler var. Belki de yurt dışında e, bulamayacağınız güzellikleri bulacaksınız. Her birinde farklı bir tat var. E, bu bölgenin insanının hakkında hani bir şey söylemeye gerek yok. Acayip misafirperverler, bir kere onu söyleyeyim. Sizleri de bu tarafa yolunuz düştüğünde değil, inanın e, yolunuz düştüğünde belki on sene sonra olacak. Ama bir an önce buralara bir rota yapıp buraları görmeniz lazım. İnşallah buna da bizim birazcık bir nebze katkımız olabilir.
Evet, katkımız olur inşallah.
Sağ olun. Çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ederiz. Ağırladığınız için de çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. Ağırlarız. Her zaman.
Rica ne demek?
E, davetin için de çok teşekkür ederiz.
Rica ederim, ne demek?
Çok güzel. E, sizi tanımak çok güzeldi. Burayı görmek çok güzeldi.
Biz de, biz de çok memnun olduk. Sizin gibi samimi insanları.
Çok teşekkür ederiz.
Allah yolunuzu açık etsin.
Amin.
Amin
Hep beraber.
Kazadan beladan korusun sizleri
cümlemiz inşallah.
Çok sağ olun.
inşallah.